Şişe çok ucuz kağıtlar arasında ama yani çok defansif kalan tarafta. Yani Tüpraş'la aynı kafadayım ben burayla bu arada. Ee, artık bir şekilde hani buraya yabancı mı gelmesi gerekiyor vesaire mi? Ee, yani Bulgaristan Merkez Bankası'nın bile dahi e, bilançosuna baktığı ve ona göre e, yer aldığı bir kağıt yani gerçekten de. Ee, burada biraz daha e, şu aşağıdaki yer taban oluşturdu gibi geliyor bana. otuz yedi, otuz yedi otuz sekiz bandının üzerinde kalması gibi bir durumunda e, burada yükselişler kırk dört kırk beş bandına kadar oluşabilir gibi geliyor bana. Özellikle bu oluşacak faiz indiriminden sonrasında ve Türkiye'de cam e, şöyle bir haber geçmişti. İran'daki e, ithalatımız camla alakalı, ithalatımızla alakalı bir kısıtlamaya gidildi. Yerli ürünlerle alakalı cam arayışlarındalarmış diye böyle bir haber geçmişti daha öncelerde. E bu da tabii ki ne olacak? Yani bizim yerli üreticilerimiz arasında şişecam da öne çıkacak bununla alakalı. E, buradaki bilançoya da ilerleyen zamanlarda yansıma gibi bir durum olur. Burada ilk başta kırk bir bölgesi önemli benim için. otuz yedinin üzerinde kal-, kaldıkça kırk bir, daha sonrasında kırk iki ve kırk beş ataklarını kısa vadede görebiliriz.